Rüyaların sembollerle dolu gizemli dünyasına hoş geldiniz. Bugün rüya dünyasının en sinsi ve en agresif eylemlerinden birini ancak bu kez çok şaşırtıcı bir yorumla ele alacağız. Rüyada birisine çelme takmak. Gerçek hayatta başkasının başarısızlığı için yapılan bu art niyetli eylem, rüya dünyasına girdiğinde oklarını dışarıya değil, tam tersine bizzat kendimize çevirir. Bu rüya, bir başkasına kurduğumuz bir tuzak değil, kendi kendimize kurduğumuz bir engelin, yani self-sabotajın en net yansımasıdır. Peki kendi yolunuza hangi düşüncelerinizle taş koyuyorsunuz? Gelin bu önemli psikolojik rüyanın ardındaki sırları birlikte keşfedelim. En büyük düşman, kendi karamsar düşünceleriniz. Rüyada birisine çelme taktığınızı görmek, rüya yorumcuları tarafından başkalarına yapacağınız bir kötülük olarak değil, kendi kendinize yaptığınız bir kötülük olarak tabir edilir. Rüyanız size en büyük düşmanınızın dışarıda bir rakip değil, bizzat kendi içinizdeki karamsar düşünceler olduğunu göstermektedir. Bu rüya, iş hayatınızdaki veya genel olarak hayatınızdaki olumsuz bakış açınızın, kötümserliğinizin ve negatif enerjinizin artık size iyilikten çok kötülük getireceğine dair güçlü bir uyarıdır. Belki de zaten başaramayacağım diyerek bir işe hiç başlamıyor, bana vermezler diyerek bir fırsatı kaçırıyor veya kesin kötü bir şey olacak diyerek güzel bir anın tadını çıkaramıyorsunuz. İşte rüyanızdaki bu çelme sizin bu karamsar düşüncelerinizdir. Yalnızlaşmanın habercisi, iş arkadaşlarını kaybetmek. Bu içsel sabotaj sadece sizin başarısız olmanıza neden olmakla kalmaz, aynı zamanda sosyal çevrenizi de dinamitler. Rüyanız bu karamsar ve negatif tavrınız yüzünden çevrenizdeki insanları kendinizden uzaklaştıracağınızı ve en sonunda iş arkadaşlarınızı kaybedeceğinizi işaret eder. Hiç kimse sürekli şikayet eden, sürekli olumsuzu gören ve enerji emen birinin yanında olmak istemez. Bu rüya, negatifliğinizin sadece size değil, çevrenize de zarar verdiğini ve bu yüzden yavaş yavaş yalnızlaşacağınızı, destek sisteminizi kaybedeceğinizi haber verir. Bu durum, iş hayatında sizi daha da savunmasız ve başarısız bir hale getirir, bir kısır döngü yaratır.
Acil bir uyanış çağrısı. Bu rüya bir kehanet değil, acil bir uyanış çağrısıdır. Bilinçaltınız size düşünce yapını değiştir yoksa kendi kendini bitireceksin demektedir. Bu rüyayı gördüyseniz durup düşünmenizin tam zamanıdır. Hangi konularda gereksiz yere karamsarsınız? Hangi korkularınız başarılarınızın önüne geçmesine izin veriyorsunuz? Bu rüya sizin için zihinsel bir temizlik yapmanız, bakış açınızı değiştirmeniz ve olumluya odaklanmanız için bir fırsattır. Unutmayın, kendi ayağınıza çelme takmayı bırakırsanız ne kadar hızlı koşabileceğinize siz de şaşıracaksınız. Kapanış ve sonuç. Gördüğümüz gibi rüyada çelme takmak, başkalarına değil, kendimize yönelttiğimiz bir tehdidin altını çizer. Bizi kendi karamsar düşüncelerimizin kurbanı olmaktan kurtarmayı davet eden son derece önemli bir psikolojik uyarıdır. Kendi yolunuzdan çekilin ve başarının önünü açın. Bir sonraki rüya tabirimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.